Bu arada Eran Bey'le konuşalım.
Hazır mı?
Daha sonra da devam ederiz.
Tamam. Hoş geldiniz Eran Bey, nasılsınız?
İyiyim, iyi yayınlar diliyorum. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz su krizini konuşuyoruz. Ben kriz diyorum. Buyurun, sözü size bırakıyoruz. Siz bize neler anlatacaksınız?
Bir genel bilgiler vereceğim. Bir de ülkemizin şu anda içinde bulunduğu ciddi bir risk var. Onu da bir farkındalık yaratmak için anlatmam gerekiyor. Çünkü birebir konunun içindeyim. Şimdi öncelikle Birleşmiş Milletler'in Dünya Su Raporu'na göre 2023'te dünya nüfusunun %40'ının biz su kıtlığı riski altında olduğunu görüyoruz ki bunun yaklaşık 2050 yılına kadar bu oranın ikiye katlanacağı söyleniyor. Bu çok ciddi bir oran. Yine Dünya Ekonomik Forumu'nun yaptığı çalışmada kuraklığın dünya afetleri içerisinde ilk 5 sırada yer alan bir afet olduğundan bahsediliyor. Şimdi Birleşmiş Milletler bu doğrultuda suyun korunması ve sürdürülebilir su kullanımıyla ilgili acil tedbirler alınmasını söylüyor. Bunlardan birincisi su kirliliğinin su kaynaklarını tehdit ettiği ki burada insan unsuruyla oluşan su kirliliğinden bahsediyoruz. Bunlar işte evsel atıklar, tarımsal kimyasallar, endüstriyel atıklardan bahsediyoruz. Bunlar zaten su kaynaklarımızı kirletiyor. Bir de bunun yanında zaten iklim değişikliği başımızda sıkıntı var, kuraklıklar, seller, deniz seviyesinin yükselmesi. Bunları da düşünürsek bir de insan hatalarıyla arttırılmış bu riski çok büyük bir dünyanın probleminin suyla alakalı olduğunu görüyoruz. Ayrıca bu su konusunun gıda güvenliğine yönelik de kuraklık ve su kıtlığı ve bundan kaynaklı tarımsal tüketime zarar verecek ve gıda fiyatlarının yükselmesini, hatta gıda kıtlığına yol açacak. Bu da gelişmekte olan ve gelişmemiş ülkelerde milyonlarca insanın açlık tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu gösteriyor. Türkiye'mize gelirsek zaten herkesin malumu ama birkaç rakam da oradan vereyim. Devlet DSİ'nin Su İşleri'nin Genel Müdürlüğü 2023 yılı Ocak ayında yağan yağmurun son 30 yılda yağan yağmur ortalamasının %20 altında olduğunu açıklamıştı. Bu da zaten bizim barajlardaki doluluk oranlarının son yıllarda bu kadar düşük olmasının sebebini de açıklıyor. Bu arada WWF Doğal Hayat Koruma Derneği'nin Türkiye'nin dünyadaki su stresi yaşayan 17 ülkeden biri olduğunu da açıklıyor. Dolayısıyla bütün bu söylediklerimin ışığı altında Bizim bu dünyadaki 17 risk altındaki ilk ülkeden olmamız sebebiyle bir su bakanlığının kurulması lazım ülkemizde. Bu bizim öncelikli problemlerimizden biri. Bu Su Bakanlığı da geleceğe dönük acil tedbirleri bugünden alıp uygulayacak, bununla ilgili fonlar yaratacak, farkındalık yaratacak, projeler başlatacak olması gerekiyor. Gerçi yapılması gereken şeyler belli bu konuda. Suyun yeniden kullanılmasını sağlayacak atık su arıtma tesisleri var, gri su arıtma tesisleri var. Gri su arıtma evden çıkan suyun arıtılarak işte bahçe sulaması gibi yerlerde kullanılmasını söylüyor. İşte ayrıca su kaynaklarının korunmasıyla ilgili bir takım tedbirler söz konusu. Bu da nedir? İşte su sensörlerinin kullanılması, işte damla sulama sistemleri, uzaktan algılama teknolojileri, akıllı sulama teknolojileri, bunlar zaten var ama bunlar tam kullanılsa bile risk zaten devam ediyor. Şimdi benim bunun dışında da bir takım yenilikçi, girişimci projelere ihtiyaç var. Bunlardan biri mesela deniz suyundan yararlanmak ama maalesef enerji maliyeti yüksek olan bir yöntem ve fizibil değil. Ama kullanan ülkeler var. İsrail bu şekilde çölünü tarım toprağına dönüştürüyor. Orada yaptığı tarım üretimini bir de ihraç ediyor. Ben onları da zamanında çok incelemiştim, görmüştüm. Ama dediğim gibi elektrik şeyi çok yüksek maliyetleri. Bir de atmosferden içme suyu yaratılması ile ilgili projeler var ki o projeyi bizzat ben İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeki eski rektör yardımcımızla yürütüyorum. Sağlık Bakanlığı'na da bir başvuru yaptık. Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü'nün laboratuvarlarında içme suyu bakılacak. Hem hijyenik hem de vatandaşın daha uygun ekonomik fiyatlara içme suyuna ulaşmasını sağlayacak bir projeyle ben bir fiil kendim uğraşıyorum. Şimdi son söylemek istediğim konu da çok önemli bir konu. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre son her sene sudan kaynaklı ölümlerde 2 milyon insan ölüyor. Su kaynaklı hastalıklarda. Şimdi ben deprem olduğu zaman İTÜ'deki rektör yardımcımız hocamla bu asrın felaketi olan deprem bölgesine gittik. Ve şöyle size facianın büyüklüğünü söyleyeyim. Bu moloz yığınları, bütün o moloz döküm merkezleri, dağlar, dağcıklar meydana geldi. Bakınız İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bütün o bombalamalarda Avrupa şehirlerinde oluşmuş olan moloz yığın toplamı 60 milyon ton.
Bizim bu 11 şehirde asrın felaketi depremden sonra oluşan moloz yığınlarının toplamı 180 milyon ton, 3 katı. Facia. Ve 20 sene ve daha eski binalarda asbest kullanılıyor. Bu asbest kullanıldığı zaman bunlar zehirli ve maalesef bu molozların döküldüğü döküm alanlarının alt zeminlerini su geçirmez çevrecilik kurallarına göre yapmadıkları için yağan yağmurlarla o asbestleri yeraltı su kaynaklarıyla karıştı.
Yeraltı sularını.
Şimdi bu Almanya'da olsa ortalık ayağa kalkar. Bizim de burada bir bilinç, farkındalık yaratmamız lazım. O su kaynaklarını içen insanlar ve o su kaynaklarıyla yapılan tarımdaki ürünleri yiyen insanlar, hatırlar mısınız? Çernobil olduğu zaman bir bakanımız çıkmıştı.
Evet.
Bakın hiçbir şey olmuyor, ben içiyorum dedi. Şu anda bakınız engelli doğumlar ve kanser oranları Karadeniz'de maalesef o Çernobil'in radyasyonuyla çay içen insanlarımız ve alınmayan tedbirler yüzünden bir sürü nesil bu hastalıklarla boğuşuyor. Aynı tehlike o bölgemizde var. O su kaynaklarının mutlaka incelenmesi, kontrol edilmesi, bakılması, oraya alternatif su kaynakları oluşturulması gibi çok ciddi bir çevre felaketi var. Oradaki insanlarımıza yazık günah. Burada çok ciddi bir farkındalık ve araştırma yapılması gerekiyor. Maalesef hakikaten büyük bir felaket yaşadık ama bu tür konuların da atlanmaması, dikkat edilmesi ve bütün sivil toplum kuruluş örgütleriyle, bakanlığımızla, belediyelerimizle o suların yeraltı kaynaklarını, o asbest zehirlerinin karıştığı yerlerdeki riskli bölgeleri tespit edip o bölgelerdeki suyun içilmemesi, o bölgelerde tarım yapılmaması gibi acil tedbirler alınması gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Gerçekten çok değerliydi. Zaman ayırdığınız için de ayrıca teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.